Startta ara vermeden Kenan buyurun dedi. Peki biz de buyurduk Kenancığım. Teşekkür ederiz. Demet Kapani ve Orhan Avcıoğlu ile sohbetimiz devam ediyor. Ben çok konuştum. Tabii bir notum daha var. Duygu Deniz'den de bahsetmek gerekiyor. Duygu Deniz de çok istikrarlı gitti. 3 yarışta da bayan kategorisinin birincisi oldu. Burcu klasman dışı olduğu için.
Tabii Burcu puan almıyor.
Ve sonunda kupayı aldı. Duygu'yu da kutlamak gerekiyor. Ve söz sizde çünkü ödül dağıtım töreni öncesi o boş 2,5 saatte bol bol dedikodu yaptınız. Neler konuşuyorsunuz? Nedir problem? Mutlu mu insanlar, pilotlar, kopilotlar mutsuz mu?
Ya ben kendi açımdan söyleyebilirim. Zaten benim ilk rallim olduğu için çok da etrafta dolaşıp da <laughs> yorum yapacak durumda değilim. O yüzden ben genelde hep dinleyen taraftım. Ne olmuş, ne bitmiş öğrenmeye çalışan taraftım. Kendi açımdan bence çok iyi bir yarış geçti. Yani birinci ve ikinci ayaklar benim için daha ziyade antrenman oldu. Çünkü ilk defa toprak piste çıkıyordum.
Toprak piste çıkılmaz, toprak parkura.
Parkura çıkıyordum.
Değil mi Orhan?
Pardon bak ağzımın hala daha terminolojiyi bile tam olarak değiştirememişim.
Evet.
Yol notu çıkarmayı hiç bilmiyordum. Yol notu çıkarmayı öğrendim iki yarışta. Üçüncü yarışta tamamen kendi yol notuyla gittim.
Kendin çıkar.
Ondan sonra yol notu dinlemek benim için zaten bu ne falan, şimdi gidiyoruz niye birisi bir şey söylüyor falan vaziyetindeydim <laughs> ilk yarışta. Hiç söylenenleri duyamıyordum bile neredeyse, algılayamıyordum. İşte iki yarıştan sonra bu yarışta bütün yol notlarını iyice duymaya başladım ve uygulamaya başladım. Benim için antrenman yarışıydı ama hani herkesin de söylediğine göre bir kere arabaya hiç çizik bile yapmadan, en ufak bir şekilde kırmadan, dökmeden zamanlarım da bu yarışta bayağı iyi oldu. İlk etaplara göre 1 dakika, 50 saniye falan çektiğim yerler var. Demek ki iyi bir şekilde öğrenmişim ki gidiyorum.
Tabii sen de rally olarak yolun başındasın.
Değil mi? Çok başındayım.
Tabii ki önümüzdeki günler daha da hızlanacaksın. Risk alacağın günler de olacak kuzenin Burcu Çetinkaya gibi ama sen akıllıca riskler al bence. Sen neler söyleyeceksin Orhan?
Aynen öyle.
Bizim için güzel geçti tabii. Hani başkaları için yorum yapmak zor tabii de kendi açımızdan güzel geçti. 3 yarışta da yükselen bir tempo ve yükselen bir grafik.
Bak şimdi yalnız bu programın bir özelliği var. Futbol maçından sonra mikrofon uzatılan futbolcuya bir konuşma. İyi maçtı. Takım için attığım gol benim için önemli değil.
Hayır canım, onu söylemeye çalışmıyorum.
Takım için attım.
Yok yani üçüncü olduk ilk yarış, ikinci yarış ikinci olduk. Son yarışta da birinci olduk. O yüzden yükselen bir grafik çizdiğimize inanıyorum.
Otomobile zarar da vermedin 3 yarışta.
Otomobile zarar da vermedim. İlk yarışta bir tek bir lastik patlattık. Onun dışında evet, onun dışında hakikaten Demet de dediği gibi çizik biz de çizmeden arabayı Delta Spor'a teslim ettik.
O da son derece doğal. İkiniz de Delta Spor'un aracıyla yarışıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
İkiniz de Grup N sınıf 2 ile yarışıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Tabii aslında Volkan Işık'ı da tebrik etmek gerekir. 14 araç, 14 pilot, 14 kopilot ve 14 otomobile servis vermek gerçekten zor iş.
Aynen öyle. Bütün servis ekibi işte Osman Tuter, Volkan Işık çok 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 emeği geçti bütün bu yarış.
Behiç abi Ve Behiç abinin abisini de herhalde yabana atamazsın değil mi?
Evet, yok.
Peki. Bir şey söyleyeceksin.
Ya ben şey söylemek istiyorum. Özellikle hani Volkan Işık'ın bu N2 palyoları yeni başlayanlara kiralaması bence muhteşem bir şey. Çünkü hani bir araba alıp onu yarış otomobili haline getirmek çok masraflı. Artı servisini kimden alacaksın? Çok da profesyonel ekipler zaten 3 tane, 4 tane maksimum sayabileceğin.
Doğru.
O yüzden bence başlamak için gerçekten bu palyolar ve Delta Sport'ta yarışmak çok iyi oldu.
Evet, bu güzel bir olanak. Volkan Işık'a da buradan teşekkür etmek gerekiyor. Ve biz görüntülerimizi izleyelim. Bakalım sizler gözükecek misiniz? Ardından da sohbetimize devam edelim.
İnşallah.